Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte troll videosu çekeceğiz. Şu an em, yani şey beni duymuyor em, İsmail.
Hazır ver.
Şimdi ona ilk önce Scout vereceğim. Ondan sonra sizce ne olacak? Gelsin A W P'ler gelsin, çeytaklar gelsin.
Oynayacağız, şey Scout oynayacağız değil mi?
Aynen. Kanka ben Scout'ta bence seni yenerim. Bu arada ben ben şu an M B yedi kullanıyorum.
Emin misin?
Arkadaşlar bu videodan sonra M B yedi ile trolleyeceğim onu. İlk önce M B yediyi göstereceğim. Sonra o M B <gasps> ondan sonra M B yediden sonra işte şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar M B yediden sonra şey yapacağım.
Gladio kazandı.
Gideceğim, ustura alacağım, gölge alacağım. Yani bayağı alacağım işte. Sadece gölgem var ama ben yine olsun yani. Kanka sence bu maçı kim alır?
Ben alacağım tabii oğlum. Scout benim artı beş, senin kaç?
Benimki artı bir.
Gladio kazandı.
Kanka ben oynamaya başlıyorum ya.
Hadi bir zahmet başla bakayım.
E-sporcu moduna geçtim şu an. E-sporcu silahını seçtim.
Hadi bakalım geç.
Em,
Benimkinde lazer yok ama benim Scout'ta lazer yok.
em, E-sporcuların Scout'ta kullandığı bir desen aldım şu an. E-sporcu deseni iki bin on yedi. O yüzden şu an seni yenmeyi düşünüyorum. dokuz canım var. Aa! Abi ya.
Gladio kazandı.
Hadi bakayım.
Tamam ben başladım ya.
Bir başla bakayım hadi.
Kanka tabanca almak var mı?
Var.
Tamam. Hop sen onu yersin, şöyle de ölürsün.
Zula kazandı.
O ne lan? A W P mi aldın?
Aynen.
Hani Scout'tu?
<laughs> Kanka, kanka bir de sen tüm slotlara abi, um, scoot takmıştın değil mi?
Hani Scout'tu Çınar? Evet.
Hay. <laughs>
Ya Çınar ya.
Biz de böyle kardeş.
Oğlum hani hani Scout'tu?
Kanka şu an önceki videodan intikam alıyorum. Bu benim intika intikamım. Bak konuşamıyorum. Konuşmayı unutturdun lan bana. Oy.
Oğlum.
Abi.
Uy.
Harbi diyorum şans ya. Canın kaç? on sekiz.
Ya he he ya.
Tamam ben artık A W P gameplay.
Oğlum bak bir de bir de M doksan üç liraya mı çekiyorsun? Ya Çınar ya. Senden adam olmaz ha.
<laughs> Kanka önceden Aa! Ee, ben Mekon, beni Mekon videosunda trollemeyecektin. Beni Mekon videosunda trollemeyecektin.
Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi bir Arkadaşlar şimdi bir ek daha koyacağım ve başka yerden geleceğim.
Asıl sen beni trolledin.
Kanka ben sence bu maçı alır mıyım?
Alamazsın. A değil mi? A, A'dan geleceğiz.
Aynen. Yani başka yerden gelen de ne bileyim.
Abo nereden gelmiş? Hayır Çınar A'dan gelecektik.
Yani baş Yani başka yerden.
Çınar A'dan geliyoruz değil mi?
Tamam. Yani artık başka yere, bir yerden gelin dövelim ya. Ya kim başka yerden geliyor oğlum?
Bak hadi başka yerden gelmek de olsun. Başka yerden gelmek de olsun hadi bakalım.
Yok, yok oğlum, hayırdır? Olmayacak.
Kendime bomba attım yalnız.
Oy! Hop. Hello my friend. Aa! Bir canım gitti lan.
Ya Çınar ya.
Şu an sandalyeden kalktı arkadaşlar. Bir yerlere vurmaya çalışıyor. <laughs> Şu an sandalyeden kalktı.
Çınar bak yeter ha.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Duyuyor musun Çınar? Sesin gelmiyor.
Şu an çocuk çıldırdı ya. Patron çıldırdı beyler. Patron bebek çıldırdı. Patron çıldırdı. Patron çıldırdı. Aa, vurma. Sen hayır, tamam.
Ya Çınar o. Çınar bak başka bir şey aldım ben de.
Bomba bölgelerini koru.
Ha bir de ben tüm slotlara scoot takmıştım ya.
Bu çocuk harbi neyse. Oy.
Ya Çınar. Oğlum o nasıl kafa gitmedi ya? Ya Çınar bak A W P alma yeter ha.
Tamam kanka, A W P almadım.
Kime diyorum ben?
Kan tamam kanka, A W P almadım. Arkadaşlar şu an sesimi duymuyor. A W P çaldım. Evet kanka. Şu an harbi diyorum Scout'um.
Bak.
Şu an harbi diyorum Scout'um. Uy, canımı hepsini indirdim lan.
Oha ya Çınar, A U G A üç ne Çınar? Ya Çınar ya.
Tamam, harbi diyorum Scout aldım ya.
Oğlum A U G A üç ne ya? Hani Scout'tu?
Kanka lütfen ağlamayalım falan.
Ya.
Uy. Hop hello. Oha. Abi. On canı kaldı.
Hadi bakayım.
Şerefini öptüm benim.
Bu neymiş? Scout almış yine.
Arkadaşlar şu an M dört yüz altmış sekiz aldım, sesimi duymuyor. Kanka ya sen Scout'la iyisin ama yani benimki de artı bir yani, öyle bir şey var şimdi. Kaç kaç kaç, Allah'a bak var. Götümden vurdun beni. Şu an yani bu arada hayır oğlum, M doksan üçlerle taradım.
Oğlum taramalı aldın. Hayır oğlum o epey fazla. Oha. Bu neymiş? M dört yüz altmış sekiz almışım ben.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi ya.
Oğlum utan utan. M dört yüz altmış sekiz almış, Scout yenemiyor. Utan utan.
Arkadaşlar bu arada böyle trolle... Ay dur hemen mikrofonu. Arkadaşlar böyle trollerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bir like atmayı unutmayın. Oy!
Bile bile öl şimdi. Evet arkadaşlar, Çınar vurmaya çalışıyor. Çınar vuramıyor ve H S yedi.
Oy!
Arkadaşlar o neydi ya?
Çınar her türlü alacak şimdi arkadaşlar. Alamadın yar yar yar.
Arkadaşlar şu an A U G çektim bak, bundan sonra kesinlikle çıkacak. Çıkar abi ya, dayanamaz çocuk, dayanamaz. <gasps> Bence artık dayanamaz yani.
Oha ya. Ya Çınar bak çıkarım bak. Oğlum bu ne mal gibi alma ya. Bak oğlum çıkıyorum ben ya. Uf.
<laughs>
Ya bırak bu işleri Çınar.
Arkadaşlar şu an sesimi duymuyor. Böyle videoların daha çok gelmesi için bir like atmayı unutmayın.
Ya Çınar. Oğlum ya mal gibi oynuyorsun ya.
Kanka troll yaptık bugün ya. Bugün ya troll zamanı. Bak sen, ben seni Makom'la troll.
Ya ne troll oğlum ya.
Bak kanka ben seni Makom'la trollerken şey yapmıştın. Ee, sen de e, sen de başka bir silah almıştın. Bu da bunun intikamı.
Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamada kısmında bulunan da ee, İsmail'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar böyle e, troll videoların devamı için like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atmayın, beni trollemesin bir de.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Yoksa ben onu trollerim.
Kendinize iyi bakın.